Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve bihi nesta'inu. Evet, geçen sefer Ramazan-ı Şerif'le ilgili ders yapmıştık. Yine Ramazan-ı Şerif derslerine devam ediyoruz. Edelim. Bu 9. nükteyi inşallah Teala bugün okuyacağız. Evveliyatında biraz nefisle alakalı olduğu için bu bölüm nefis terbiyesi, Ramazan'ın işte ona bakan yönü üzerinde konuşacağız İnşallah Teala. Rabbim istifademizi ziyade eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan ila ahire. Sadakallahu azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnen nefse le'emmâretun bis-sû illâ mâ rahime rabbi. Sadakallahu azim ila ahire ayet. Ramazan-ı Şerif ehemmiyeti büyük. Şair-i İslamiye'nin azamlarından, içerisinde çok hikmetleri barındırıyor, çok insan için hayırları içerisinde barındırıyor. İnsanın derecesini yükseltecek, işte 80 küsür senelik ömrü ona kazandıracak bir bereketi Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayın içerisine koymuş. Onu da bize söylüyor. O söylüyorsa zaten hani mevzu bitmiştir. Üzerinde çok yoruma gerek yok. Allahu Teala bütün kainatın halıkı, bizim yaratıcımız, bizi yoktan var eden, el verip göz verip dil verip dudak veren, vücudumuzu tas tamam halk eden, bizi dünyaya getiren, her nefes alışverişimizde hayatımızı iki defa bağışlayan ki aldığımızda nefesi veremezsek ölürüz, verdiğimizde alamazsak tekrar ölürüz. Her nefes du şükür vacibes dediği gibi Şeyh Sadi Şirazi'nin rahmetullahi aleyh. Yani her nefeste iki şükür üzerimize vacip olmuştur buyuruyor. Yani odur ki işte o her nefeste hayatımızı iki defa bize tekrar iade ediyor. Saysak nefeslerimizi sayamayız. Bu kadar rahmetiyle, bereketiyle bizi kuşatan, cansız yiyecekleri yedirip bizi canlı canlı dolaştıran, bir tane pirinci yapmaktan aciz olduğumuz nimetleri bize Tonlarca ikram eden, lütfeden, ihsan eden Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte dünyayı güneşin etrafında saatte 108 bin kilometre hızla döndüren, içinde bizi sağa sola saptırmadan emniyetle karar kılan, 149,5 milyon kilometre güneşle aramıza mesafe koyan, yaklaştırmayan, yaklaşsak yanarız, uzaklaşsak donarız ama hep bu mesafede bizi tutup ve dünyayı bize bir beşik yapan Rabbimiz Celle Celaluhu diyor ki Ramazan'ı sizin için işte bereketli bir ay kıldım. Bu ayı da eğer samimi olarak üzerinize düşen vazifeleri yapar, bana yönelir, kulluğunuzu tastamam yapar, samimi yürekten istekte bulunur ve o geceyi de, mübarek geceyi de, Kadir gecesini arama şuuruyla bu ayı değerlendirirseniz ben size 80 küsür yıllık ömrünüzü ibadetle geçirmiş sevabı vereceğim diyor. Kurban olayım sözüne. Rabbim, bu sözü veren Rabbim Celle Celaluhu o verdiği söze ulaşmayı da bizlere nasip-i müyesser eylesin. Amin. İşte o çok hikmetler, çok bereketlerin olduğu bu Ramazan ayında bir de nefsimizin terbiyesi meselesi vardır ki nefis hep insan yani nefsiyle var olan bir varlıktır. Derler ki bir nefisle alakalı bir veli zat şöyle Rabbine yalvarmış. Ya Rabbi, ben bu nefisten çok çekiyorum. Çünkü neden? Az önce okudum, başta okudum ayeti kerimede de Yusuf Aleyhisselam'ın dediği gibi nefis daima kötü şeyler emreder, kötülükleri emreder. Ama Rabbim merhamet derse o başka dediği gibi ben de nefsimden çok çektim. Hep bana kötü şeyleri emrediyor, kötü şeyleri yapmamı istiyor. Güç yetiremiyorum veya ona sürekli mücadele etmekten yorgun düştüm. Ne olur nefsi benden al diye dua ediyor. Allahu Teala Celle Celaluhu duasını kabul edip onun nefsini alıyor o kişinin. O zat bakıyor ki bir gün iki gün hiçbir yani hayatında bir hareketlilik yoktur. Yani bir çalkalanma yoktur. Yükselme, alçalma diyelim, bir hareketlilik yoktur. Sonra ellerini açıyor, tekrar dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi, böyle bir hayatın bir tadı yoktur. Ne olur bana nefsimi tekrar geri ver. Bir büyük hocamızdan ben duymuştum. O aynen öyle şöyle ifade etmişti. Nefis insana enfes iman etmek için verilmiştir. Evet, nefis insana enfes iman etmek için verilmiştir. Nefsi olmayınca insan adeta artık insanlıktan bir derece aşağıya düşüyor. Belki meleki bir keyfiyet veya zıttı bir keyfiyet alıyor ki İnsan işte nefsiyle mücadele edince hayvaniyetten çıkıp cismaniyetten kurtulup kalp ve ruhun dereceye hayatına yükselme basamaklarında yürüdüğü müddetçe o insan olma özelliğini koruyabiliyor ve işte meleklerin üzerine çıkabiliyor. Ve bu da o işte insanı insan yapan en büyük özelliklerden bir tanesidir. Nefsi bir yerde ene ile ortaya koymuşlar. Benlik yani. İşte onu da ayeti kerimede dendiği gibi biz emaneti dağlara, göklere, yerlere, dağlara, yıldızlara teklif ettik de onlar onu yüklenmekten kaçındılar ama insan onu yüklendi. İnsan çok zalim, çok cahildir. O emanetin hakkını verdiği zaman zalimlikten ve cehaletten kurtulup insan olma ufkuna yükselecek, meleklerin üzerine çıkacaktır manasında. İşte emanettir yani nefis bize. Nefsimizi terbiye edersek, nefsimizin bize emrettiği kötülükleri değil de iyi şeyleri ona yönlendirip ve onu iyi tanırsak İnşallah Teala o zaman hem dünya imtihanını sağ salim vermiş hem de ahirette yüksek mertebelere kazanmış olacağız. İşte Ramazan-ı Şerif de bize bu nefsimizi terbiye etme, nefisle mücadele de diyebiliriz ona veya nefsimizi ikna etme, terbiye etme adına bize çok önemli fırsat sunuyor. Biz bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Yani iyi değerlendirelim. Bilemiyorum beni dinleyenlerin veya bu dersi dinleyenlerin yaşları kaçtır. Fakat dinleyebiliyorsa bu dersi dinleyen kişinin mutlaka geçmiş ömründe uzun bir zamanı var. Şimdiye kadar ne yaptık, ne ettik? Herkes kendi muhasebesini yapabilir. Fakat hiç olmazsa bu Ramazan'ı ben biraz daha farklı değerlendireyim. Nefsimi terbiye etme adına biraz daha ciddi işin üzerine gideyim. Ciddi bu işin üzerinde durayım. Yani orucumu ona göre tutayım. Ramazan-ı Şerifimi ona göre değerlendireyim ve nefsimi terbiye edeyim de nefsimi kullanarak bana vaat edilen yüce, yüksek makamlara ulaşayım hedefi olmalı. Olursa Allahu Teala ihsan eder. İsterse Rabbim verir. Teveccühe teveccüh edilir. Ne kadar yönelir, ne kadar talepte bulunur ve gayret ortaya koyarsa man talebe vecedde vecede, Allah da Celle Celaluhu onun isteğini ona buldurur. Bu girizgahtan sonra 9. nüktede Üstadımız şöyle buyuruyor. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, yukarıdaki ifadeyi açalım. Nefsin mevhum bir rububiyeti var. Yani nefs kendini bir adeta vehmi olarak bir Rab gibi görüyor. Her şeye hakim, her şeye sahip, her şeye gücü yeten, her şeyden anlayan gibi bir vehmi bir rububiyet kendinde görüyor.
Acziyetini kabul etmek istemiyor. Kulluk da acziyetini kabul etmediği için insan aciz olmazsa niye kulluk yapsın ki? İnsan bir şeye muhtaç olmazsa, bir derdi olmazsa, bir isteği olmazsa, bir arzusu olmazsa, bir suali olmazsa neden gittin bir yerden talepte bulunsun ki? Bunlara ihtiyacı yok. İşte bunlara ihtiyacı olmayan hakiki mutlak manada Allah'tır Celle Celaluhu. Hiçbir şeye muhtaç değildir, samettir. Ama kulda öyle bir özellik yok. Fakat nefiste böyle bir vehmi bir hal vardır. Vehmi bir adeta samediyet vardır. Kendini samet görür. Dolayısıyla işte o vehmi, yani yalancı da diyebiliriz. Zan, işte kötü bir zan da diyebiliriz. Onun kırılması, onun nefse hatırlatılması, öğretilmesi, ders verilmesi gerekiyor ki aczini idrak etsin ve o aczinin idrakıyla da Rabbine teveccüh etsin, samimi kulluk yapsın. Bakın, kuyunun dibinde bir insan kuyunun içerisine düşmüşse kötü bir durumdur bu. Diyelim o 5 metrelik bir kuyu içerisine düştü bir insan. Orada kötü bir durumda, eğer birileri yardım etmezse veyahut da bir şekilde biz çok ciddi bir gayretle ve birilerinin yardımıyla ancak oradan kurtulabilir. Fakat o kuyunun dibinde olmadan daha kötü bir hal vardır ki insanın kuyunun dibinde olduğunun farkında olmamasıdır. Yani birileri ona yardım etmek istiyor, ip uzatıyor. Kardeşim hadi tut ipi, seni oradan çıkaracağız veyahut da sana bir kürek, kazma bir şey attık aşağıya, onu kullan, ayaklarını basacak delikler aç, çık dediklerinde o şöyle diyor. Ben nereye çıkayım ki, ben zaten düzdeyim diyorsa işte bu o kuyunun dibine olmaktan daha kötü bir şeydir. Bunu mevzumuza yorumlarsak, insan acziyetini bilmezse, acizliğini idrak etmezse kulluk yapamaz. Yapsa da göstermelik olur. Yani riyakarlık olur. Böyle suni, yapmacık bir hareket olur. Neden? Kendini aciz görmüyor. Muhtaç görmüyor. Oysa ki her halimizle muhtacız. Dersin başında saydım yani. Bir pirinç tanesi yapmaktan aciziz. Su yapamayız. Havayı yapamayız. Güneşi kendimize istifade edecek şekle sokamayız. Dünyayı ona göre çeviremeyiz. Yediğimiz içtiğimiz gıdaların bir tanesini yapamayız. O zaman evet, demek ki ben gerçekten acizim. Gerçekten aczini idrak eden nefis Rabbine yönelir, ona kulluğunu samimi sunar.
Ama eğer idrak etmemişse yalancıktan göstermelik ve böyle biraz suni, sahte bir kulluk yapar ki o da geçerli olmaz. İşte nefsin samimi olarak Rabbine yönelmesi Ramazan-ı Şerif'te onu biraz daha güçlendirir, samimi yönelmesine vesile olur Ramazan-ı Şerif. Neden? Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Kendinde vehmi bir rububiyeti var. Az önce anlattığım gibi. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Kendine Rablik istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Yani ikna etmeye çalıştım. İşte az önce saydıklarımı sen de sayıyorsun kendi nefsine. Ey nefsim bak sen işte bir pirinç tanesi yapamazsın, bir elma yaratamazsın, bir güneşi döndüremezsin, havayı var edemezsin, suyu halk edemezsin ki bunlara muhtaçsın. Bunlar olmadan hayatta kalamazsın. Bir saat yaşayamazsın hava olmadan, işte gıda olmazsa gün yaşayamazsın vesaire. Bunlarla biraz ikna ediyorsun ama o dönüyor bir gün sonra, iki gün sonra tekrar keyfe ma yaşa, keyfince hareket etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü ondaki o vehmi firavunluk damarı, rububiyet damarı ne kadar olursa olsun, ne kadar yapılırsa yapılsın yine onda bir miktar kalır. O da işte imtihan vesilesi. Bunun için de o sürekli nasihate ihtiyacı var. Sürekli terbiyeye muhtaçtır nefis. Fakat açlıkla diyor o damar kırılır. Bakın yani damarı kırma, yani o damar onda kalır. Diğer azaplar, diğer nasihatlarla vesaire falan filan olsa bile ancak diyor açlıkla o damar tam olarak kırılabilir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Abd olduğunu bildirir. Yani bana düşen burada şöyle yani Allah'ım ne olur şu gelecek Ramazan-ı Şerif'te ben acziyetimi tam idrak edeyim. Bana zaafımı tam idrak etmeyi nasip eyle. Fakrımı, fakirliğimi idrak etmeyi lütfeyle, ihsan eyle. Nefsimi bu noktada ikna eyle ya Rabbi. Nefsimi terbiye buyur Allah'ım ve hakkıyla kul olmayı bana nasip eyle diye dua etmeliyiz. Orucumu da öyle tutmalıyım. İşte böyle oruç tutarsam gün içerisinde oh açlık ne güzel. Elhamdülillah oruç ne kadar güzel. Nefsin ağlamasına, midenin ağlamasına karşı kalbimi, ruhumun sesini dinleyip onlarla gülebiliyorsam ve nefsimin de bu noktada terbiyesini, aczini, zaafını, ona idrakını hedef almışsam istifadem ona göre olacaktır.
Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Nefis demiş ben benim sen de sensin. İşte bu rububiyet meselesi. Vehmi rububiyet. Azap vermiş, hatta cehenneme atmış, yine sormuş. Demek ki yansa da insan sağa sola el ayağı bilmem ne dönüp iyileştiğinde tekrar devam edecek. Yine sormuş. Yine demiş ene ene ente ente. Ben ben sen de sen. Hangi nevi azabı vermiş? Enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim? Sen kimsin? Ben neyim sen nesin? Nefis demiş. Ente Rabbiyer Rahim ve ana abdukel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Bu cümleyi Rabbim cümlemizin nefsine söylemeyi nasip eylesin. Nefsimiz gerçekten bu cümleyi söylerse İnşallah Teala bizler de hakkıyla kul olma ufkuna yükseleceğiz. Zaafımızı, aczimizi, fakrımızı idrak edeceğiz ve Rabbimize samimi olarak teveccüh edeceğiz. Namazlarımız ona göre olacak, oruçlarımız ona göre olacak. Kur'an okurken, Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederken ona göre tilavet edeceğiz. Tesbihimizi elimize aldığımızda Subhanallah derken ona göre ey Rabbim sen her türlü eksik noksan sıfatlardan münezzehsin. Bizler senden nihayetsiz uzağız ya Rabbi. Sen her türlü eksik noksan sıfatlardan münezzehsin ya Rabbi. Şuuruyla Subhanallah diyeceğiz. Elhamdülillah dediğimizde ya Rabbi bütün hamdlar, övgüler sana aittir ya Rabbi. Sen bize bizden daha yakınsın. Her şeyi bize lütfeden, ihsan eden sensin. Yakınlığımızı esas alarak Elhamdülillah'ı samimi yürekten söyleyeceğiz. Allahu Ekber dediğimizde Allah'ım büyüklük sana ait ya Rabbi. Sen her şeyin fevkinde büyüksün. En büyük sensin cümlesindeki mana budur. Sen her şeyin fevkinde büyüksün. Büyüklük sana ait ya Rabbi deyip azametini ilan ettiğimizde samimi olarak söyleyeceğiz. La ilahe illallah cümlesini söylediğimizde Allah'tan başka ilah yoktur. Samimi olarak söyleyeceğiz ve kalbimize söyletip, ruhumuzu işletip, cismaniyetten çıkıp hayvaniyetten kurtulup kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükselme adına daha ciddi basamaklara adımımıza atmış olacağız. İnşallahü Teala. Rabbim lütfeylesin, ihsan eylesin. Bunlar olur da ne olur? Bunlar olunca işte insanda iman hakikatlarının fıtri kulluğuna yükselir. O iman hakikatları onda bir Fıtratının bir yanı haline gelir. O insana bakan Allahu Teala'yı görür, melekleri görür, peygamberleri görür. Kaderi ve ahireti, kaderi hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu görür. Ahireti onda adeta müşahede eder ve hakeza. Ve o kişi o iman hakikatlarının neşvi neması, maşeri vicdanda makes bulması adına kendinde de bir gayret, bir hırzı can, bir böyle ızdırap hisseder ve gerçek bir dava insanı, hakiki bir mümin olur. Allahümme cealna minhum, Rabbim bizi onlardan eylesin. İşte inşallahu Teala bu bir aylık Ramazan orucunu tuttuğumuzda, bayrama ulaştığımızda gerçek manada da nefsimiz de terbiyesini elde etmiş, firavunluk cephesi kırılmış, hakkıyla aczini, zaafını, fakrını idrak etmiş, bizim için bir binek, bir hakka ulaştırır bir vasıta haline gelmiş olur ve biz de inşallah Teala nefsimizin artık emmare olmasından kurtulup levvame, mülhime, mutmainne noktasına doğru yükselmiş oluruz. Hatta safiye, mardiye noktasına gideriz ki ya eyyühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti hitabına mazhar oluruz inşallah Teala. Rabbim o ufka ulaştırsın cümlemizi, nefsimizin terbiyesini elde ederek, kulluğumuzda samimi vazifemizi yaparak ve dinimizi, davamızı etrafımıza duyurma şuuruyla bir hayat yaşamayı Rabbim cümlemize nasip müyesser eylesin. Amin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve bihi nesta'inu. Bugünkü dersimiz böyle olsun. İnşallah Teala. Gerçi burada hemen dersin sonunda bir salavat var. Onu okuyalım. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke rıdaen ve li hakkihi adaen bi'adedi sevabi kıraatil hurufatil Kur'an fi şehr Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Mealen şöyle: Allah'ım Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, al ve ashabına senin razı olacağın ve onun layık olduğu bir rahmetle Ramazan ayında okunan Kur'an'ın harfleri adedince salat ve selam eyle. İzzet sahibi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Amin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve bihi nesta'inu. Amin.